Faruk Ule. Fiyatlarımız ucuzdur yani 10 lira tane, 15 lira tane satıyoruz kerevizleri. 1 kiloya geçen boyları şu an kerevizlerin. Şu an lahana var. Tane 15 lira, yaklaşık kilo 5 kilo. Fiyata şey satıyoruz mallarımız. Fiyatlarımız uygun. Alım gücü var mı? Alım gücü var. Alan var ama şu an zamanı geçti. Yani turşu zamanı olmadığı için herkes bir tane alıyor. Yemeklik. Fiyatlarımız uygundur yani. Gece sene nasıl olur fiyatı bilemeyiz ama şu an fiyatlarımız iyice bedava fiyatlar yani. İyice fiyatlar aşağı gitti. Arkadaşlar bunlar bizim kendi mallarımız. Kendimiz tohumdan hasada kadar hepsi bize aittir. <clears throat> Bunların tohumları kendi tohumumuzdur. Yerli tohum, hibrit tohum değildir. Ki hibrit tohum kullanmıyoruz pek. Hepsi kendi tohumlarımız. Kendi emeğimiz. Yani kereviz Mayıs ayından beri kerevizle uğraşıyoruz tohumda. Mayıs'ta ekilir. Bu ayda başlarız hasat etmeye. 8 aylık bir kerevizin süresi var. Lahana 6 aylık süresi var. Pırasanın süresi var 6 aylık. İşler zor. Yoğun bir işimiz var. Ama fiyat yok. Malımız istediği değeri görmüyor. Yani uçurum rakamlar var. Manav market arasında, marketle pazar arasında uçurum rakamlar var. Biz de 10 liraya verdiğimiz lahanalar duyuyoruz. Kendimiz görmedik. 40 liraya lahana olurmuş marketlerde. Kilo bazında. Adet bazında değil. Yoğunluk hep aynı. Yılbaşından sonra Ocak 1'den sonra pazara insan gelmiyor. Bu komşu arkadaşlarımız var. Diğer bölgelerde böyle Uzunköprü, Havsa, Keşan onlar da aynı şeyler. Yılbaşından itibaren pazara insan gelmiyor. Gelenler sadece çok ufak bir lahana, çok küçük bir pırasa, çok küçük bir kereviz, günlük bir günlük yemek için. Havalar da anormal havalar yani bunların yeme havası yok. Hava çok sıcak. Yani lahana, karnabahar yenmesi için, pırasa yenmesi için soğuk hava ister ki aransın.
Al 17 lira, ben de 10 lira. Ne oldu? Gene gelmiyor. Yani al gelmiyor. Al gene alışmış market, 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 market. Yerli mal, Karaağaç malı. Alışmış yani insanlar hep.
Pazarda. Sebep Uygun olması. Çünkü burada çeşit çok pazarda.
Fiyat farkı, tazelik.
Ona göre alıyorsun.
Para getiremiyoruz. Çok zor. Çok zor. Para getiremiyoruz.
Pahalılık. Hepsi pahalı, birbirine tutmuyor.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyorum.
Neyle?
Bir eşimin maaşı var.
Bir emekli parasına geçinilir mi?
Bir emekli parasına nereye geçineceksin oğlum? Nereye geçineceksin? Açız yani. Açız.
Aldığın para dediğin gibi 4300 lira veya 4,5. Ha şimdi dediğin gibi ne kadar zam verdiler onu bilemeyiz. Daha elimize geçmedi. Ama geçmeden daha dediğin gibi elimizde şeyimizde cebimizde eridi gibi bir şey.
Ha, hanımın dediği gibi bir kalıp peynir ondan sonra olmuş dediğin gibi 70-80 lira.
Ben alamıyorum. Peynir alamıyorum. Gerçekten alamıyorum.
Bunun kilosuna vurdun mu dediğin gibi en az en kötü bir peynir dediğin gibi 150 liradan aşağı değil. Ha kaşar mı dersin dediğin gibi kaşarı içten mi içe dediğin gibi evimize sokamayız. Şurada dediğin gibi 6-7 aydan beri dediğin gibi çok feci bir zamlar geldi. Neden ileri geliyor ben de bilmiyorum.